Romalılar mektubunun 8. bölümünde diyor ki, Tanrı önceden bildiği kişileri oğlunun benzerliğine dönüştürmek üzere önceden belirledi. Öyle ki oğul birçok kardeşler arasında ilk doğan olsun. Mezmur yazarı da 17. mezmurda şöyle yazar. Ama ben doğruluk sayesinde yüzünü göreceğim senin. Uyanınca suretini göreceğim ve doyacağım. Evet sevgili dinleyicim, her imanlı Mesih'inki gibi yüceltilmiş bir bedene sahip olacaktır. Oysa Mesih ölmüş olanların ilk örneği olarak ölümden dirilmiştir. Bu şekilde yazdı Pavlus Korint'teki imanlılara. Aynı zamanda Filipililer mektubuna bakarsak bu gerçeğin bir kez daha vurgulandığını göreceğiz. O her şeyi kendine bağlı kılmaya yeterli olan gücünün etkinliğiyle bizim düşkün bedenlerimizi değiştirip kendi yüce bedenine benzer hale getirecektir. Rab değerli kardeşim kendi tasarılarını yerine getirmeye kararlıdır. Bundan caymayacaktır. Senin hayatında da bazı tasarıları vardır. Bunları yerine getirmeye kararlıdır. Biz kendimizi ve imandaki kardeşlerimizi her ne kadar zayıf ve yetersiz görsek de Rab imanlılar topluluğunu üzerinde leke, buruşukluk ya da buna benzer bir şey bulunmadan görkemli bir biçimde kutsal ve kusursuz olarak kendine sunabilsin diye vaat etmiştir. Gereken her şeyi yapacaktır. Rabbin yanına gittiğimizde bedensiz ruhlar ya da melekler gibi olmayacağız ama yepyeni, yüceltilmiş bedenler içinde yaşayacağız ve Rab İsa Mesih'i göreceğiz, onun gibi olacağız. Üçüncü olarak kusursuz bir ortam içinde yaşamanın beraberinde getirdiği bereket ve yücelik vardır. Buna sahip olacağız. Atalarımız Adem ile Havva, Adem bahçesinde çok kez cennet diye bilinen o yerde kusursuz bir ortam içinde yaşıyorlardı. Ancak ne oldu? Rabbe karşı geldiler ve bu ilk adam sayesinde günah dünyaya girdi. Tanrı sözü diyor ki günah bir insan yoluyla, ölüm de günah yoluyla dünyaya girdi. Böylece ölüm bütün insanlara yayıldı çünkü hepsi günah işledi. Sen günahlı olduğunu biliyor musun kardeşim? Herkes günahlıdır. Ve böylece tüm insanlara ve dünyaya lanet geldi diyor kutsal söz. Sonunda insan için cennet elden gitti. Sonra Tanrı'nın belirlediği vakit dolunca, evet Galatyalıların 4. bölümünde bunu okuyabiliriz. O vakit dolunca ikinci Adem yani İsa Mesih bizi kurtarmak için savaşmaya geldi. Onun çarmıh üzerinde tamamlamış olduğu o kusursuz iş sayesinde ve onun kişiliğinden kaynaklanan güç ile cennet yeniden insan için kazanıldı ve bu cennet imanlı için sonsuz konut olacaktır.
İmanlı için yüceltilmişlik, kusursuz ve tam bir uyum içinde süregiden bir hayatı yaşamak anlamında algılanmalıdır. Rabbin bize öğrettiği duasında bile bunu görebiliriz. Egemenliğin gelsin diye dua diyoruz. Gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin isteğin olsun. Vahiy kitabının 21. ve 22. bölümlerini okuyup ileride Mesih imanlısını bekleyen yüceltilmişliğin bazı yönlerine hayran kalmamak elde değil sanırım. Dördüncü nokta sevgili dinleyicimiz, yeryüzündeki yaşamın kıstaslarından özgür olmanın beraberinde getirdiği bereket ve yücelik vardır. Buna sahip olacağız. Bu bedende yaşadığımız sürece fiziksel bedenimizin bize sürekli verdiği eziyetten kurtulup sonsuzluğun getirdiği bereket ve kutsanmışlığı tatmak için inleriz. Can atarız buna. Burada yeryüzünde günah birçok açıdan bizi engellemekte, sınırlamaktadır. Evet, günahın getirdiği suçluluktan ve yargıdan kurtulduk. Hamdolsun İsa Mesih'e iman ettiğimiz zaman o bizi bunlardan kurtardı ama yine de düşkün bir karakter yapısına sahibiz. Günahın gücünden tamamıyla kurtulmamış durumdayız. Şeytanın saldırılarına tabi kalan bir bedende yaşıyoruz. Yeryüzünde bedenimiz yüzünden birçok sorunlarla yüz yüze geliyoruz, boğuşuyoruz. Zayıflık, hastalık, acı ve yaşlanmanın beraberinde getirdiği bir sürü sorun vardır. Sonunda bizi bekleyen fiziksel ölüm vardır tabii olarak. Yalnız yaratılış değil, biz de, evet ruhun turfandasına sahip olan bizler de evlatlığa alınmayı, yani bedenlerimizin kurtulmasını özlemle bekleyerek içimizden inleriz. Beşinci nokta, beşinci yücelik diyebiliriz buna. Tüm çağlarda kurtuluş bulanlarla birlikte paydaşlık içinde yaşamanın beraberliğinde getirdiği bereket ve yücelik, buna sahip olacağız. Bazen burada yeryüzünde kardeşler ile paydaşlığımız olduğu zaman sanki cennetten bir parça kopardık deriz. Bazen oluyor bu, her zaman olmuyor. Bu söz doğrudur çünkü yüceltildiğimiz zaman gelip geçmiş tüm imanlı kardeşlerle kusursuz ve tam bir uyum ve paydaşlığımız olacaktır. Altıncı yücelik bize diyor ki kralların kralının hizmetinde bulunmanın beraberinde getirdiği bereket ve yücelik vardır. Ey kapılar yükselin diyor ilahinin sözleri. Ey kapılar yükselin. Sen cennet kapısı açıl. Yüce kral içeri girsin, yüce kral içeri girsin. Boru çalıp sevinerek cennet kralını karşılar. Sen de katıl meleklere, aç kapını hoş geldin de.
O ölümden dirilip tüm göksel güçleri aşar. En yüce yeri ver ona. Aç ebedi kapıları, yüce kral da içeri girsin, yüce kral da içeri girsin. Gerçek ve hiçbir şekilde engellenmeyen tapınışın beraberinde getirdiği bir bereket ve yücelik vardır kardeşim ve buna biz sahip olacağız. Ancak bu noktada sormak istiyorum. İsa Mesih'i sen hayatına kabul ettin mi? Günahlarından tövbe edip hayatını tamamıyla ona teslim ettin mi?